Peki yalnızlık nereye kadar Serdar?
Yani Allah'ın bileceği şey, bilmiyorum. <laughs>
Çünkü çünkü şöyle bir durum var. Ee, herkes seni aslında s- sevgi adamı olarak görüyor ya. Ee, aşk adamı olarak görüyor. Acaba yine aşk yeni se- var mı? Öyle bir şey olur mu acaba?
Olur, kısmet ya, kısmet.
Aramıyorsun değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz. Merhaba.
Merhabalar.
Uzun bir aradan sonra e, bir aradayız seninle.
Evet,
E, sosyal medyadan görüyorum. Devamlı canlı yayından yapmaya çalıştın e, sevenlerinle, hayranlarınla.
evet.
E, nasıl bir duyguydu bu?
E, çok keyifli. Yeni insanlar tanıyorum. Çok keyifli.
Oradan mesela böyle sana ilhamlar geldi mi hiç? Onlardan ya da.
E tabii onların hikayelerini dinledim. Güzel güzel şeyleri kafaya yazdım hep.
Konserleri özledin mi?
Tabii çok özledim. Çok.
Bir sanatçının herhalde e, en büyük e, şeysi o değil mi? Yani e, şarkı söyleyememek ya da işte konsere çıkamamak.
Telefonu şarja takmak gibi bir şey yani. Tekrar dolduruyor seni. Enerjini geri getiriyor.
Tabii üretkenlik de biraz yararlı oldu galiba bu pandemi süreci.
E tabii yalnız kalınca güzel oluyor.
Peki yalnızlık nereye kadar Serdar?
Yani Allah'ın bileceği şey, bilmiyorum. <laughs>
Çünkü çünkü şöyle bir durum var. E, herkes seni aslında sevgi adamı olarak görüyor ya. E, aşk adamı olarak görüyor. Acaba yine aşk yeni var mı? Öyle bir şey olur mu acaba?
Olur, kısmet ya, kısmet.
Aramıyorsun değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi.
Sevda Yelleri ilgili neler konuşuldu onları çok merak ediyorum. Çok kısa bir sürede.
Meltem, Meltem Hanım ilk geldiğinde bana e, Bilsem Ki gibi bir şarkı istedi. O sene biraz e, kafam doluydu ve şarkı yapmıyordum. Sonra Mustafa Ceceli ile Ferdi Tayfur'un eski şarkısını tekrar yeniledi, coverladı, Sevda Yerlerini yaptı.
Evet.
Ee, ben benim stüdyoda desteğimi devam ettirdim ama şarkı yetiştiremedim. Şimdi onu konuşuyorduk. Bir tane slow güzel bir şarkı yaptım. Sesi çok yüksek ve güzel bir ses. Ee, slow şarkıyı çok sevecek.
Nasıl buldunuz şarkıyı?
Ee, daha dinle daha dinle, dinlemedi hepsini ama e, güzel bir şarkı oldu.
Herkes çok sevecek.
Fakat Sevda Yerleriyle çıkıyor. Ee, ben ona da güveniyorum. O yüzden de zaten desteğimi eksik etmem. Ee, Ferdi Tayfur'un eski şarkısı tekrar canlanacak yani.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz? Yıllarca Ferdi Tayfur'un gölgesi arkanızdaydı. Şimdi Serdar Bey gibi, Mustafa Ceceli gibi büyük müzisyenler size destek veriyor.
Evet. Evet, o kadar güzel, eee, söyledin ki, eee, sektöre Ferdi Tayfur gibi bir duayenle adım attım. Eee, şimdi de yine duayenlerle devam ediyorum. Bilsem ki gibi, Kanasın gibi bir şarkı geliyor. Onun önce müjdesini vereyim.
Evet.
Ağlatacak bir şarkı. Sevda Yelleri de Ferdi Tayfur benim manevi babamdır. Ona vefa borcum vardı. Bu şarkıyla da o borcumu yerine getirdiğimi düşünüyorum. Kendisine sağlık, şifa diliyorum.
Evet, Ferdi Baba'ya.
Evet, yeri dolmaz, e, bir duayen asla.
Asla.
E, bu şarkıyla borcumu yerine getirdiğimi düşünüyorum. Güzel de bir iş yaptığımı düşünüyorum. E, tak-, takdir tabii ki dinleyenlerin, e, sizlerin. E, güzel bir ekipti. Sevgili Mustafa Ceceli şu an yanımızda değil, e, acil bir durumdan dolayı gitmek zorunda kaldı şehir dışına.
Ceceli çok güzel iş yaptı.
Çok güzel düzenleme, aranje, e, ellerine sağlık.
Çok.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, Serdar
Slow şarkı yaptım. Ee, Ağlatacak yani, güzel sözleri falan çok güzel.
Yani kanasın ve bilsem ki ağlayacak o şarkının yanında. Çünkü öyle bir şarkı lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Eski yapılmış şarkıları bir daha yakalayamayız. E, Bilsem ki gibi değil, kanasın gibi değil, sana özel yeni bir şarkı olsun, evet.
Bana özel işte diyorum ya. Evet, bana özel bir şarkı. Slow istiyorum çünkü iyi bir yorumcuyum. Yani gerçekten alto ve mezzo soprano ses karakteri taşıyorum. O yüzden de güçlü yorumcu şarkısı istiyorum.
Zaten onu halk sevecek dinledikten sonra.
Evet. Evet.
Bunu da sevecekler.
Aynen öyle. Evet, bunu da zaten çok güzel.
Sevda yerlerini de sevecekler.
Yorumlar da geldi o programla ilgili.
Hatırlamıyorum vallahi. Bir daha söyle, bir daha anlat.
Ebru Gündeş'e ilk tanışmanız, keşfedilme hikayeniz çok konuşulmuştu.
Ha ha ha, keşfedilme.
Aynen. Onunla ilgili birazcık hani bilmeyenler için tekrar hatırlayabilir miyiz?
İşte orada söylediğim gibi ilk Ebru dinlemişti beni radyodayken. O alıp götürmüştü e, plakçıya.
Neler hissettiniz peki o an ilk plakçıya gittiğinizde? Neler hissettiniz? İlk o plakçıya gittiğinizde Ebru Hanım'la tanıştığınızda.
Yani korkudan elim ayağım titriyordu o zaman. Daha ilk kez bir şey yapıyorum. Ama oradan buraya geldik.
Serdar, sizi Ebru Hanım'la ne zaman tekrar öyle göreceğiz? Biz özledik o eski diskotik hallerinizi gerçek.
Olur gene ya. Olur.
Merak ediyoruz yani. Siz en son çünkü bir açıklama yapmışsınız aralarında bozulması falan. Cidden merak ediyoruz.
Yok, aramız bozuk değil. Ee, Harbiye yaparız. Bir konser yaparız.
Cümbür cemaat diyorsunuz. Cümbür cemaat diyorsunuz, bir Harbiye konseri yaparız.
Yaparız tabii. Daha çok yaptık yani.
Geçti, geçtiğimiz hafta kızıyla beraber fotoğrafları çıktı. Çok benzetildi.
Pardon, hiçbir şey duymuyorum.
Çok benzetildi Ebru Hanım'a da kızı. Siz görme fırsatınız oldu mu?
Kimin sesi?
Yok, kızı Ebru Gündeş'e çok benzetildi.
Ha, e tabii anasının kızı tabii benzeyecek.
Görme fırsatınız oldu mu? Konuşuyor musunuz peki hiç Ebru Hanım'la bir telefon trafiğiniz var mı?
Yok, şu an vakit bulamıyoruz. Yani öyle bir ortam olmadı.